iki bin on sekiz yılında gerçekleştirilen Alanya Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinden önce Mahmutlar gibi Konaklı Mahallesi içinde noter sözü veren ve bu sözünü de yerine getiren Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'e Batı Bölgesi muhtarları teşekkür ziyaretinde bulundu.
Yapılmıyor abi. Duyuyorum, biz, biz duyuyoruz, siz duyuyorum. Ben yani gidersek yanına
Ziyarette konuşan Karamanlar Mahalle Muhtarı Hayri Er, daha altı yedi ay önce ziyaretine gelerek bu konuda destek istemişti. Kendisinden Allah razı olsun, çok kısa bir sürede bu sözünü yerine getirdi ve noter onaylandı dedi.
yedi sekiz muhtar arkadaşımla birlikte Sayın Başkanımın yanına ziyarete geldik. Bu Konaklı'ya noterin yapılması ile ilgili Batı bölgemize müracaatta bulunduk. Daha önce de zaten müracaatın olduğunu biliyorduk. Fakat diğer muhtar arkadaşlarımızla da bu konuyu görüştük. Biz temsilen geldik. Sağ olsun başkanım bizi kabul etti ve ivedi bir şekilde gerçekten yani ben bu kısa sürede bu noterimizin onaylanacağını hiç tahmin etmiyordum.
Konaklı Mahalle Muhtarı Mustafa Arınç ise beklenenden çok daha kısa sürede noterin hizmete gireceğini belirtti. Arınç, Konaklı Kongre Merkezi'nin Yabancı Diller Yüksekokulu ve Diş Fakültesi dersliklerine dönüştürülmesi nedeniyle memnuniyetlerini dile getirdi.
Bazı bizim kesimde, Batı bölgesinde Alanya'da fiziki olarak ayrı olduğu için işte sahipsiz halk arasında farklı şeyler oluyor. Biz de bazen kendimizi öyle de hissedebiliyoruz. Ama bir sorunumuz olduğunda Sayın Ticaret Odası Başkanımız gelip durumu anlatıyoruz, bize özverili bir şekilde yardımcı oluyor.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin ise muhtarlara yaptığı konuşmada Mahmutların ardından Konaklı Mahallesi'ne de noterin onaylanmasından büyük memnuniyet duyduğunu söyledi. Seçim döneminde verdikleri sözleri unutmadıklarını vurgulayan Başkan Şahin, iş insanlarımızın yanı sıra muhtarlarımızdan da gelen sorunların takipçisiyiz diye konuştu.
Dolayısıyla biz bu çalışmaları yaparken ihtiyaçlar doğrultusunda yaptık. Biraz önce de söylediğim gibi ekonomik ve zaman kaybına uğramadan orada işlerin halledilebilmesi için. Şu anda baktığımız zaman yatak sayısı Okurcalar'dan bu tarafa Alanya'nın neredeyse e, yarısından fazlası yatak sayısı batı bölgesinde. Ama ilk konak e, Mahmutlar öngörmüşlerdi. Mahmutlar'da kırk beş bin nüfusu var arkadaşlar. Bunun yanında Demirtaş ve Kargıcak'ta olmak üzere onları da eklersek e, gerçekten ciddi bir ihtiyaçtı. Onu sağladık. Biliyorsunuz Kumluca noterimiz Eyüp Baysal Bey oraya atandı. Şimdi hazırlıklarını yapıyorlar. Ay sonuna kadar noter Mahmutlara açılmış olacak.
Verdiğimiz bir sözü daha yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz diyen Başkan Şahin, noterin onaylanmasında büyük emek verenlere teşekkür etti.